Tayyip Erdoğan depremi aslında erken öğrendi diyor. Fakat ondan önceki gelişmeler var. Bir, ilk haber doğal olarak İçişleri Bakanlığı'na gidiyor. Bakana değil ama İçişleri Bakanlığı'na bölgedeki valiler, kaymakamlar, hatta bazı AKP'li belediyeler anında İçişleri Bakanlığı'nı arıyorlar. Burada muazzam bir deprem oldu diye. Yani depremden aslında hükümet olarak kabine diyorlar. Gerçi hükümet terimini kullanmıyorlar. Bakanlar içinde ilk haberi olan kişi Süleyman Soylu. Süleyman Soylu hemen kalkıyor. Şimdi hakkını yemeyelim. Ben de pek çok davranışına asla katılmıyorum. Söylediklerine de katılmıyorum. Yönetim tarzının da hiç hoş olmadığını söylüyorum. Ancak sonuçta öyle ya da böyle bir devlet refleksi var. Ve Süleyman Soylu hemen 4.17'deki depremi muhtemelen 4.30 ya da 5'e çeyrek kala öğreniyor ve hemen ayağa kalkıyor ve görevinin başına gidiyor. Aradığı ilk kişi Milli Savunma Bakanı. Milli Savunma Bakanı'ndan sonra Turizm Bakanı'nı arıyorlar. Ve bu üç bakan bir araya geliyor. Durumu hemen değerlendiriyorlar. Bunlar hepsi 5 ile 6 arasında olan şeyler. Hemen değerlendiriyorlar ve Hulusi Akar, bu arada Hulusi Akar'a da gerek bölgedeki o komutanlardan, yani ikinci ordudan, diğer tümen, tugay komutanlarından bilgiler geliyor. Muhtemelen onlar tabii kuvvet komutanları aracılığıyla. Yani durumun vahametini onlar görüyorlar. Ve Hulusi Akar askerin de talebi üzerine, yani bölgedeki askerin de talebi, derhal müdahale edin diyor. Ve asker sabahın ilk saatlerinde sokağa çıkıyor. Ardından Cumhurbaşkanı aranıyor. Cumhurbaşkanı'nın da öğrendiği saat hayli erken, çünkü muhtemelen sabah namazı için kalkmış olabilir ya da günün programında bir takım hani daha erken belki bazı şeylerde kalkmak durumunda kalıyordur. Fakat işte burada çok önemli bir şey var. Memduh Bayraktaroğlu'nun kaynağı diyor ki Tayyip Erdoğan bakanlara ayrı ayrı konuşuyor çünkü. Önce öğreniyor, yani haberini alıyor. Sonra 5-10 dakika içinde bakanları tek tek arıyor ve çok ağır konuşuyor. Bunun üzerine asker hemen sahadan çekiliyor ve AFAD çalışmaları durduruyor. Hani şimdi söyleniyor ya, 24 saat buraya kimse gelmedi, 48 saattir bir tek asker gelmedi, AFAD gelmedi. Şimdi bütün bu yakınmaların sebebi bir anlamda ortaya çıkmış oluyor değerli izleyiciler. Bu dehşet bir şey. Bu benim son yıllarda, hatta meslek hayatımda gördüğüm en dehşet verici olay. Peki niye? İşte burada şu, muhtemelen diyorum.
Tayyip Erdoğan depremin ne kadar büyük olduğunu o an fark etmedi. Ve askerin anında müdahale etmesinden de şiddetle rahatsız oldu. Çünkü en büyük endişeleri askerin böyle bir olayda sokakta olması. Bunun kendi iktidarları için büyük bir tehlike olduğuna inanıyorlar. Ve zaten yıllardır askere yönelik uyguladıkları yöntemin amacı da bu. Yıllarca bunu anlattı. Yani Ergenekonlar, balyozlar, yok işte benzeri türev davalar, askerin üzerine gitmeleri, 28 Şubat diye bir olay çıkarıp yıllar sonra 28 Şubatçıları yargılıyoruz diye 14-15 tane yaşları 80'i geçmiş eski generalleri hapiste tutmalarının tek sebebi bu. Asker böyle bir durumda öne çıkıp da güç kazanırsa bizim iktidarımız biter. Bu uğurda yaptılar bütün bunları ve anladığım kadarıyla Tayyip Erdoğan başka olaylarda olduğu gibi askerin sahaya çıkmasından bilgi yetersizliği de nedeniyle, ki aslında aktarmışlar büyük deprem diye. Fakat benim anladığım, açık istihbarattan anladığım, Tayyip Erdoğan durumun bu kadar kötü olduğunu anlamıyor ve çok öfkeleniyor. Diyor ki nasıl sokarsınız askeri? Durun kardeşim, durun deyince asker çekiliyor. AFAD çalışmaları da duruyor. Pek çok kişi zamanında gidemiyor. Şimdi bunun yankısı ne olacak? Şu ana kadar bu konuda bir yalanlama gelmedi. Memduh Bayraktaroğlu'nun videosu 100 bine yakın kişi tarafından izlenmiş. Son 12 saat önce, dün gece yanılmıyorsam 10'da falan yayına koymuş. 9'da 10'da koymuş ve 100 bine yakın kişi de izlemiş. Fakat şu ana kadar gördüğüm kadarıyla ne sosyal medyada bir etkisi var, bir iki WhatsApp grubunda var ama hani haber olarak falan yayınlanmamış. Bakalım gün içinde ne olacak çok merak ediyorum. Dediğim gibi benim için de çok zor bir konuşma. Çünkü dediğim gibi çok güvendiğim, çok saydığım bir ismin de benim gibi düşündürebiliyor. Yani bu konularda son derece hassastır. Yani biz bugüne kadar hiç böyle aa duyduk, vay be böyleymiş falan haber yapmadık. Geçmişe doğru. Bakın bunların hepsi dediğim gibi açık istihbarattan yaptığım yorumlardır, analizlerdir, değerlendirmelerdir, uyarılar, eleştiriler, önerilerdir. Ama bu seferki dehşet verici bir olay. Bunun sonucu ne olur bilemiyorum. Bu bakanlar ne yapar bilemiyorum. Şimdi gelelim ikinci noktaya. Bu konuşmayı yaptıktan sonra şöyle bir şey canlanmıştı kafamda. Bütün bunlar yaşanırken Tayyip Erdoğan'ın yüz ifadesini görüyoruz. Deprem bölgesinde söylediklerini görüyoruz. Efendim hemen olaya para gözüyle bakıp işte ona 10 bin lira, buna 5 bin lira veriyoruz. Hemen evlere 1 Mart'ta başlıyoruz. Yani bilemiyorum 1 Mart'ta şurada 15 gün var. Enkaz nasıl kalkacak da 1 Mart'ta inşaatlar başlayacak. O da ayrı bir konu. Hemen işi buraya getirmesi ama yüz ifadesi ve olağanüstü öfkeli davranışlarının AKP içinde de ya da AKP'nin beyin takımında da rahatsızlık yarattığını tahmin ediyorum. Yani şimdi sonuçta bakıyorsunuz Hulusi Akar dediğiniz isim. Kardeşim yani uygulamalarını beğenmeyebiliriz, kızabiliriz ama yani sonuçta çok canlı yaşıyorlar ve gidilen felaket yolu da görüyorlar diye düşünüyordum. Ve şöyle bir senaryo oluşmuştu kafamda. Bazı bakanlar ki biri Hulusi Akar, biri Turizm Bakanı olabilir. Hatta MİT Müsteşarı bir muhtıra gibi ifadelerle istifa edebilirler diye düşünüyordum. Yani çünkü bunun başka çaresi yok. Ama öyle bir şey yaparsınız ki yani bu şartlar altında bizim çalışma koşullarımız çok zorlandığı gibi işte Türkiye'de insanlar birbirine düşmekte, ayrımcılık ve kutuplaşma olağanüstü hale gelmekte. Biz buna ortak olmak istemiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bunu değerlendirmesi ve hatta görevini bırakmasını da öneririz diyerek istifa etmeye ne bileyim teşebbüs edebileceklerini düşünüyordum. Olabilir mi diye. Çünkü aklın yolu. Yani herkes birden aklı tutulamaz diyor. Yani ortada her şey görünüyor. Bakın anlattıklarımın hiçbirinde bir şey yok. Yani kapalı bilgi yok. Hepsi gözümüzün önünde olan. Ve bunu herhalde diyordum bu kadar ülkeye hizmet etmiş insanlar, evet Tayyip Erdoğan iktidarı sayesinde çok önemli makamlara kavuşmuş olabilirler. Maddi manevi çok tatmin olabilirler ama sonuçta ülkeye baktıkları zaman zarar vermeye başladıklarını göreceklerini ve bunu bir şekilde Erdoğan'a da aktaracaklarını düşünüyordum. İşte Memduh Bayraktaroğlu'nun konuşmasında yine o kaynaklardan aldığı bilgiyle adını geçirdiğim iki bakanla bir de İçişleri Bakanı çok tahmin etmemekle beraber önümüzdeki dönemde istifa edebilecekleri konuşulmaya başlanmış. Bu bilgiyi de size veriyorum. Daha da uzatmak istemiyorum. Laf kalabalığına da boğmak istemiyorum. Bu çok önemli gördüğüm konunun takdirini de sizlere bırakıyorum. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.